Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size değişik bir video yapıyorum. Bugün size Ülker Store, Ülker Store'dan yaptığım alışverişi göstereceğim. Yani bahsedeceğim. Neyse. E, elimde bütün ürünler var. Yani yiyecek olarak abur cubur falan filan. Bunları sizinle paylaşacağım. Aldığım yer Ülker Store. E, burada özel olarak orası açıldı ama tek burada bir şubesi olduğu için burada göstereceğim. Ben de az önce alışverişten geldim, geldik. O yüzden hemen bu videoyu çekmek istedim. Bu arada saçım biraz kötü görünüyor olabilir. Bilemiyorum nedeni. Saçım hemen kabardı. Bu yüzden kusura bakmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Ama önce ben şöyle kamerayı azıcık ayarlayacağım. Neyse başlayalım. İlk olarak şöyle on adet mini pop keklerden göstereceğim. Bunlar çikolatalı. Bunlar pop kek. Ben bu pop kekleri çok seviyorum. İçinde tam on tane var. Sanırım fiyatları bir liraydı. Tam bilemiyorum. Fişlerini saklamıyorum ben. Annem saklar her zaman. Ben hiç saklamam. Doğrusu bu pop kekler çok güzel. Hepsinin içinde on tane var ve yeni alındı ne de olsa. Kek dünyasının mini yıldızları yazıyor ama tabii öyle olduğunu pek sanmıyorum. Bunlar çok uygun ve fiyatları bir lira, yani herkeste olabilecek. Aslında bunun fiyatı elli kuruştu ama nedense fiyatı yükselmiş ve şimdi bir lira. Ee, bence bunlar çok lezzetli. Ben çok seviyorum popkekleri. Ama bunların muzlularını daha çok seviyorum. Biz şimdi çikolatalarını aldık ama çikolatalı, çikolatalıları da güzel ama muzluları bence daha iyi. Böyle paket paket popkekler var. Sanırım bir liraydı. Neyse. Sıradaki ürüne geçelim. Evet, ben cipsleri çok severim. Çitozları. Şöyle gıcır gıcır. Böyle büyük boy kaşık cipslerden aldık. Aldım. Bu cipslerin ne kadar fiyatını bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum. Bu sos ile lez- lezzetine lezzet katın. Bunun içinden sos çıkıyor. O sosu e, yoğurdun üstüne döküyorsunuz. Karıştırınca çok güzel bir sos oluyor. Onu, onun bir sos adı vardı. Galat, galet, neyse öyle bir sos var. Onunla bunu yediğiniz zaman süper oluyor. Sos şöyle. Hatta böyle göstermiş resimde. Bence harika bir cips diye düşünüyorum. E, bunların küçük boyları da var. Ama ben büyük boylarını aldım bilerek. Çünkü ben büyük boylarını daha çok seviyorum. Hatta gerçekten içlerinden çıkıyor. E, baharat karışımı hatta içinden çıktığı belli. Şurada yazıyor olmalı. Evet. Bunların büyük boyları bence daha güzel ama bitmek bir türlü bilmiyor, bitmiyor. Ve çok güzel olduklarını düşünüyorum. Size de tavsiye ediyorum.
Büyük boyları daha lezzetli. Fiyatı sanırım e, bir, bunun fiyatı iki veya üç lira bir şey. Ama ben sanmıyorum. Neyse, bu da oradan alınan bir alışverişin kaynağı. Sıradaki şey alışverişimizdeki video şey alışverişimizdeki ürün ise e, şurada ayarlayayım. Zaman çikolataları. Ah, düştü. Ben doğrusu çikolata alacağım zaman hep Damankileri alırım. Bilerek, çünkü Damankiler bence kaliteli ve çok lezzetli. Şöyle e, tam üç paket aldım. Aldık. Doğrusu bence çok lezzetliler. Böyle böyle çikolatalar. Hepsini çok seviyorum. Bunların üçünün yani bir tanesi elli kuruş, e, ikisi bir lira, böyle bir buçuk lira. E, bunların üçünün toplamı bir buçuk lira etti ve çok lezzetli diye düşünüyorum ben bunları. E, çikolata alacaksam mutlaka e, Nestle yani Damankileri alıyorum. Bu Damağan çikolataları çünkü harika. Yani üçün, üç tane almayacaktık aslında, daha fazla alacaktık. Ama bilemiyorum, ben üç tane aldım. Çok çikolata yemiyorum bu aralar. Çikolata çünkü böyle artık çikolata benim için yok olmuş gibi. Daha çok cips veya kek yemeyi seviyorum. Ama çiko- bu çikolataları çok seviyorum ve hepsini bitirebileceğime inanıyorum. Böyle böyle çikolatalar. Üçünün toplamı bir buçuk. Onu da diyeyim. Dedim zaten, neyse. Ee, son ürün olarak da Saklıköy'den e, tam buğdaylı Lifka'nın Saklıköy'ün şöyle e, Cheetos, yani Cheetos diyorum, bisküvileri var. Doğrusu ben Saklıköy'ün bisküvilerini çok seviyorum. Çayla kahveyle çok güzel oluyor. Ve ben kahve içmiyorum. Çay içtiğim zaman hep yanlarında bunu alıyorum. Böyle bir tabağa, şöyle küçük bir tabağa koyuyor, koyuyorum. Burada ekran <laughs> kapandı. Neyse, küçük tabağa koyunca e, bir de çay, çay alıyorum. Gerçekten le, le, nefis oluyor. Bunun fiyatı ne kadar tam bilmiyorum ama sanırım e, bunun bir tanesi, yani tek bunun fiyatı herhalde elli kuruştu, bilemiyorum. Ha evet, elli kuruş değil, yetmiş beş kuruş. Bu çok lezzetli bis, yani bisküvi. Bu klasik, yani bu sade olanı. E, bunun e, farklı tatlardakileri de var ama bence sade olanları daha uygun. Özellikle böyle çayla kahveyle falan içeceksiniz. Bu e, sade olanları daha uygun. E, ben bunlardan daha fazla aldım ama ben bir tanesini göstermenin daha iyi olacağını düşündüm. Neyse, bu da bir tanesi yetmiş beş kuruş olan bu harika. Açıldı mı? Evet, Saklıköy'ün bu bisküvileri. Çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Değişik bir videoydu aslında. Ben böyle videolar çek çekmem. Aslında çekmeyi de sevmem ama çok eğlenceli oldu bence. Sıradaki video Watsons ve yani Watsons ve Gratis'ten yaptığım bir alışveriş olacak. Çünkü son zamanlarda Watsons ve Gratis'e gittim ve bu alışveriş videosu, yani o videoyu çekmeden önce bu videoyu çekmek istedim. Ee, evet umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bye bye.